Merhaba arkadaşlar. Bugün size Sherlock, Lüpen ve Ben Aldatmacalar Limanı kitabını anlatacağım. Bu kitabı Irene Adler yazmıştır. Bu kitap yüz yetmiş dört sayfadır. Bir romandır ve Doğan Egmont yayınlarınındır. Bu kitabın ana konusu Irene Adler ve Sherlock, Irene, Lüpen ve Sherlock'un gizemli bir şatoya gitmesidir. Ben bu kitaptan her zaman arkadaşlar, arkadaşlık bağımızı güçlü tutup ve her zaman arkadaşlarımızın bize yardım edebileceğini öğrendim. Bu kitapta en sevdiğim cümle Irene Adler'ın ben şu ana kadar olduğum gibi olmayı istiyorum, Irene Adler olmayı istiyorum demesidir. Bu kitap şu ana kadar okuduğum en gizemli, en maceralı ve en duygusal kitaptı. Bu kitabı herkese tavsiye ederim. Bu kitapta beni en çok Irene Adler'ın birer prenses olması ve Irene Adler'ın son anda kurtarılmasıdır. Ben bu kitabı bütün macerperestlere, bütün gizem sevenlere ve bütün herkese tavsiye ederim. Görüşürüz.